Türkiye'nin kullanılabilir su potansiyeli 112 milyar metreküp. Sadece Kahramanmaraş'ta tek bir şehirde 7,5 milyar metreküp suyun varlığı, bu bizim %6,65 gibi tek başımıza bir il olarak sahip olduğumuzu da gösteriyor. Normalde her ilin eşit paya sahip olması söz konusu olmuş olsaydı bu %1,38'e tekabül edecekti ama bizim şu anda ki payımız 6,65. Bunun tam yaklaşık 5 katı. Yani biz Türkiye ortalamasının 5 katı büyüklükte bir su kaynaklarına sahip bir şehriz. Bundan dolayı biz Sular Şehri adını veriyoruz. Geçtiğimiz yıl aynı günlerde %76,6'lık düzeyde bir doluluk oranı varken bugünkü doluluk oranı %42,2'lere kadar gerilemiş durumda. Buradan hareketle de bu barajlarımızı biz çok özenle, çok dikkatli kullanmamız gerektiğini bir kez daha ifade etmek istiyorum. Biz artık suyu merkeze alan bir tarımsal faaliyeti de bu vesileyle öngördüğümüzü belirtmek isterim. Buna da biz planlı tarım adını veriyoruz. Yani üreticinin her istediği ürünü üretmiyor olması, üretmeye yeltenmemesi esas olmalı. Buradan hareketle de bunu buradan vatandaşlarımıza da söylemiş olalım. Biz artık örneğin Kartalkaya'dan tarımsal amaçlı sulama için su veremeyeceğiz. Çünkü böyle bir suyumuz şu anda yok. Ayvalı'nın kapasitesi, depolama kapasitesi normalde 67 milyon metreküp. Fakat Ayvalı şu anda 1 milyon metreküp düzeyine indi. Yani su seviyesi %1,6'lar mertebesi. Biz bu barajımızı ve Kartalkaya yine hakeza bunları korumak zorundayız. Zira buradan içme suyu kullanımı, her iki barajda da içme suyu kullanımı bizim önceliğimiz. Buradan hareketle de bu iki barajın kendi sulama sahasında olan alanlara biz sulama suyu veremeyeceğiz.